Trabzon'da hikayelere devam ediyorum. Trabzon'da yaşlılar kışın Trabzon'da kalıyor. Yazın da işte köye veya yaylaya gidiyorlar. İşte bu köylere giden bir çift bir köye gitti işte bir çift işte duruyorlar köyde. Ama şöyle bir durum var. Adam da şey seviyor işte kahvede oyun oynamayı seviyor. Ama köyde kahvehane olmadığı için Çaykara merkeze iniyor. Çaykara merkezde kahvehanede oyununu oynuyor. Evine gidiyor. Zamanı öyle geçiriyor işte. K- karısı dedi ona ki herif dedi bak dedi bir daha geç gelirsen bak hep geç geliyorsun ama bir daha geç gelirsen seni eve almayacağım dedi ona. O dedi ki ya hanım bırak beni rahat ne, ne yapayım arkadaşlarım orada onları da kıramayırım hep beraber oynayırız hep beraber döneyrik falan. O dedi ki yok geç gelmeyeceksin. sekizde en geç dokuzda evde olacaksın. Yok işte adam dedi ki gelemem geleceksin gelemem geleceksin. Gel gel dedi adam, kadın dedi gelmezsen bir daha seni eve almayacağım. Gelmezsen o saatte gelmezsen seni eve almayacağım dedi. Neyse ertesi gün oldu. Bekleyin şimdi kadın onu sekiz yok, dokuz yok, on yok, on bir yok. Kadının uykusu geldi yattı aşağı işte. Sabah ezanına doğru erkenden uyandı işte böyle uyandı. O sırada kapı küt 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 diye vurdu. Tamam bir baktı kocası gelmiş. Dedi ona ki herif ben sana demedim mi geç gelmeyeceksin ha? Ben seni daha eve alır mıyım? Ha? Almam seni eve dedi. Yahu hanım dur dedi ya. Dur dedi. Ya almam seni eve. O sırada hoca sabah ezanı Allahu Ekber dedi. <laughs> Adam yapıştırdı cevabı. E hanım bak ah sabah ezanı okunuyor. Ha bundan daha erken ne zaman geleceğim?